Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bu hafta limonun başkenti Erdemli'de üreticilerimizle narenciye sektörünün sorunlarını konuştuk. Narenciye üreticilerimizin kronik sorunlarının yanında bu sezon yaşadıkları güncel sorunlar maalesef dayanılmaz boyutlara ulaştı. Zirai ilaç, elektrik, gübre fiyatlarına gelen %100'ü aşan zamlar yetmedi. Üstüne geçen yıl ihracatı izne tabi tuttunuz. O günlerde yine buradan uyarmış, mahsullerimiz hem iç piyasaya hem de dış piyasaya yetecek düzeyde, bu kararı hemen kaldırın. Bu yaptığınız yalnızca kısa vadeli zarar yaratmayacak, uzun vadede de rekabet gücümüzün düşmesine ve pazar kaybına sebep olacak demiştik. Dinlemediniz. İşte o kararınızın etkilerini şimdi görüyoruz. Narenciye ihracatçılarımız binbir emekle oluşturdukları ticaret ağlarını, mevcut pazarlarını Güney Amerika ve Güney Avrupa ülkeleri başta olmak üzere güçlü rakiplerine kaptırıyorlar. Şimdilerde maalesef daha küçük ölçekli firmalarla bağlantı kurarak diğer ihracatçı ülkelere göre de çok daha ucuz fiyat vererek ürünlerini satmaya çalışıyorlar. Yanlış planlamalarınız tüm pazarımızı alt üst etti. Ekonomik aczinizin bedelini ihracatçısından işçisine, nakliyecisinden çiftçisine tüm narenciye sektörü ödüyor. Ne hikmetse Mersin başta olmak üzere tüm Akdeniz ve Ege hattındaki narenciyeciler aynı sorunu yaşıyor. Tabii merak ediyoruz. Akdeniz Ege bölgesi size az oy veriyor diye mi kaderine terk ediyor, hatta eziyet ediyorsunuz? Bizim oralarda narenciye hasat zamanı neşe olurdu, bereket olurdu. Siz çiftçilerimizin mutluluğunu, umutlarını çaldınız. Sayın milletvekilleri, Tarım Kanunu'na göre zararlı patojenlerle bölgesel olarak mücadele yapmak, çiftçiye destek olmak Tarım Teşkilatı'nın görevi. Bu işi Zirai Mücadele ve Karantina Müdürlüğü yapıyordu. Özel eğitimli memurların görev yaptığı bu birimdekiler alanlarında uzmandı. Yani pamuk için ayrı, narenciye için ayrı eğitim alıyorlardı. Ama siz diğer köklü kurumlar gibi bunu da lağvettiniz. Şimdi bu işe Koruma ve Kontrol Şubesi bakıyor. Sahadan aldığımız bilgilere göre buradaki görevli arkadaşları tarlada gören yok. Masa başından iş yürütüyorlar. Çiftçiye öğreteceklerine masa başında çiftçiden öğreniyorlar.
Yani çiftçi kaderine terk edildi. Ne haliniz varsa görün denildi. Olmaz böyle bir şey. İhracatımızın başında bir de ürün başına 1700 liralık analiz maliyeti var. 4 ürün varsa 4 kere 1700 lira. İhracatçılarımızı bunu 1300 liraya indirme sözü aldık diye sevinecek duruma getirdiniz. Para sizin cebinizden çıkmadığı için belli ki umurunuzda değil. Hatta para nasılsa döner sermayeye gidiyor, değil mi? Bu paranın %50'sini teşvik olarak veriyoruz diyeceksiniz. Biliyoruz. Ama onu da 18 ay sonra verdiğinizi siz biliyor musunuz? Biz biliyoruz. İhracata destek diyorsunuz yani. Alın işte size destek fırsatı. Analizleri bedelsiz yapın da ihracatçının sırtından bu yük kalksın, çiftçi biraz olsun nefes alsın. Sorun üretim zincirinin ta ilk halkasından başlıyor ve katlanarak devam ediyor. Bugün kesim ücreti bile 45 kuruşken tarlada limonun kilosu 50 kuruştan alıcı bulamıyor. İktidarda çiftçinin bir yıllık emeği bir kesim ücretine denk hale geldi. Bir kilo limonun çiftçiye maliyetinin kat kat altına 50 kuruşa bile satamaması yazıktır, günahtır. Siz resmen çiftçiye ağaçlarını kesmekten başka çare bırakmıyorsunuz. Her zaman söylüyoruz, limon sadece limon değildir. Çiftçiliktir, fabrikada istihdamdır, ihracattır. Anayasamızın 45. maddesine de devletin çiftçilerin işletme araçlarının ve diğer girdilerinin sağlanmasını kolaylaştırır hükmü yer alıyor. Gelin narenciye üreticisi ve ihracatçısının maliyetlerine destek olun ve DİFİF desteğini
Buyurunuz efendim.
gelin narenciye üreticisinin, ihracatçısının maliyetlerine destek olun ve DİFİF desteğini ton başına bu yıl en az 100 dolar yapın ki en azından biraz rahatlasınlar. Ama siz hala ben zarar ettim diyen çiftçimiz yok, olmaması gerekir diyebiliyorsunuz. Evet, bizce de bu bereketli topraklarda zarar eden hiçbir çiftçinin olmaması gerekir ama var. Hem de binlerce var ve bu hazin tablo sizin eseriniz. Hatta alay eder gibi çiftçimize moral motivasyon vermek en önemlisi diyorsunuz. Çiftçilerimiz sizden ne moral istiyor ne motivasyon. Onlar sizden verdiği emeğin karşılığını, döktüğü terin bedelini istiyor. Tohum ekip borç biçmek değil, bolluk, bereket, refah biçmek istiyor. Sizinle yoklukta değil, varlıkta buluşmak istiyor. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.